Değerli arkadaşlar, hepiniz Teknolog YouTube kanalımıza yeniden hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlere güzel bir hazır sistem olan ince hesapla satılıyor. Zodiak Silver. Tabii ki sadece kasa ve kasanın içerisindeki biraz sonra sayacağımız parçalardan yer almaktadır. Unutmayın arkadaşlar, biliyorsunuz ki ülke olarak dolar yüksek seviyelerde seyir ediyor. Ben sizlere yıllarca hazır sistemler üzerinde elimden geldiği kadar piyasada ucuz ve tabii ki güvenilir yerlerden sistemleri incelemeye çalışıyorum elimden geldiği kadar arkadaşlar. Ve doların tabii ki artma durumları var. İşte 35 TL yıl sonu görünüyor. Dolayısıyla hem stok durumları hem dolar derken bizim buradaki hazır kasalarda, sistemlerde arkadaşlar fiyatlarda değişiklikler olabilir. Ben daha önce çekmiş olduğum ürünlere bakacak olursanız fiyatların çok çok arttığını söyleyebiliriz. Her ne kadar da tabii ki ürün olarak bazen donanım olarak ürünler yetersiz kalsa dahi bütçemiz gereğince alabileceğimiz ürünlere yöneliyoruz. Elimden geldiği kadar sizlere de burada uygun fiyatlı ürünleri ve tabii ki uygundan ziyade fiyat performans ve işimizi görebilecek ve yıllarca en aşağı 5 yıl hiçbir şekilde bir parça müdahalesi yapmadan, eklemesi yapmadan götürebilecek kasalar hakkında bilgiler vermeye çalışıyorum. Tabii ki burada sınırsız bir şekilde bütçe durumları söz konusu olursa da buna göre de parçalar, ürünler gibi gibi durumlarda artabiliyor. Şimdi buradaki birazdan sizlere inceleyeceğimiz ürünle ilgili arkadaşlar ince hesaplı satıldığını söyledik ve 22.999, 23.000 liralık bir fiyat görünüyor ve şu an için 27 Temmuz arkadaşlar 2024 tarihi olarak fiyatı söylüyorum ve saat 6, akşam 6. Bir saat sonra fiyat değişebilir. Düşebilir de artabilir de, artma olasılığı daha fazla ki. Çünkü biliyorsunuz ki bu ürünler hep yurt dışından geliyor. Ülkemize üretilen bir ürün olmadığı için. Dolayısıyla burada hem vergi üstüne biniyor hem işte toptancı, getirenci, falancı filancı derken fiyatlar değişiklik gösterebiliyor. O yüzden sizlere nacizane fikrim, tavsiyem olarak söylüyorum arkadaşlar. Eğer ki siz yeni bir bilgisayar alacaksanız elinizi çabuk tutun. Bu birazdan sizlere incelemesini yapacağım ürün için söylemiyorum. Ne olursa olsun fark etmez. Tabii ki sizler elinizden geldiği kadar elinizi hızlı tutun arkadaşlar. Bunu öncelikle söylemek istiyorum. Çünkü yıl sonuna doğru dolarda yükselme ihtimallerinin daha fazla olacağı söyleniyor. Tamam, enflasyon %71'lerde, şu anda biraz takozladılar, tekerin altına takoz koydular ancak bunu nereye kadar tutabilirler? Tabii ki manidar bir durum, tartışılır. Ancak ben her zaman söylüyorum, Türk lirası her geçen gün değer kaybettiği için dolarla gelen ve özellikle yurt dışından dolarla gelen ürünler için de arkadaşlar fiyatlar her geçen günde artması daha muhtemel görünüyor. Şimdi arkadaşlar ekranda gördüğünüz Zodiak Silver diye geçen bir ürünü çok satanlar listesinden zaten sizler de bulabilirsiniz. Linkini aşağıya atacağım arkadaşlar. AMD Ryzen 5 gösteriyor ve 5600 işlemcisi var. 16 GB'lık bir RAM'i var ve DDR4 teknolojisini kullanıyor. RTX 4060 ekran kartı var ve 512 GB'da bir diski görünüyor. Şimdi parçaları tek tek bakalım. Öncelikle işlemciye görmek istiyorum. İşlemcimiz AMD Ryzen 5 5600 Tray diye geçiyor. Tray dediğimiz tepsi olarak geçiyor arkadaşlar. Tepsiden manidar şudur. Kutulu gelmiyor, ayrı gelmiyor. İşte 12'li sistemlerde bir tepsi gibi düşünün. Bu yani bir tepside baklava gelir ya, orada işte 12 tane filan vesaire sayısal olarak daha uyguna geliyor. İşlemci aynı işlemci. Herhangi bir şekilde hani bu muadil muadil falan yan işlem değil. Biraz biz aynı işlemci. Sadece kutu yok. Üzerinde bir kendi orijinal fanı yok arkadaşlar. Soğutucusu yok. Dolayısıyla burada tray dedikleri bu. Fiyatı da o yüzden uygun. Ama yanında arkadaşlar ne yapmış? Game Power'ın Nebula RGB'li bir tane soğutucu vermişler arkadaşlar. Şimdi bu parçaya baktığımız zaman bu parçada arkadaşlar gayet bence makul bir seviyede görünüyor. Ürünü incelemeye girdiğimiz zaman da gördüğünüz bir işlemci. İşimizi görür mü? Hayli hayli görür arkadaşlar ve sizi en aşağı 5 yıl sıkıntısız götürür. Bunu unutmayın. Tabii ki şu an için bu işlemcide hani oyun tarafında ne olur? Bence oyun tarafında ekran kartı tabii ki daha ağır basacağı için, ancak işlemci tarafında kullanacağınız uygulamalarda hiçbir sorun yaşamazsınız, emin olabilirsiniz. Eğer fazla çok böyle ben işte canlı yayın yapıyorum, video çekiyorum, render yapıyorum gibi durumlara giriyorsanız o zaman zaten bu işinizi görür. Ancak likit soğutma ihtiyacı isteyebilir arkadaşlar. Bunu test etmeniz gerekiyor. Likit soğutma ihtiyacı isteyeceği için. Şimdi baktığımız zaman 6 tane çekirdeği var. 12 iş parçacığı var. Temelde 3.5'ten 4.4 GHz'e kadar turbo bastık yapılabiliyor GHz frekans boyutunda. 32 MB'lık da bir cache belleği, ön belleği var.
Ve arkadaşlar bu 65 wattlık işte normal TDP değeri, yani kullanmış olduğu enerji miktarından geliyor ve 90 derecede bir sıcaklık yayıyor. Dediğim gibi standart olarak bunda herhangi bir sıkıntı yok. Ama ben dediğim gibi bir render yapacağım, bir işte anlık canlı yayın yapacağım, video çekiyorum gibi gibi durumlar yapıyorum diyorsanız arkadaşlar burada likit soğutmaya ihtiyaç duyacaktır. Bilginiz olsun. Ve 3200 MHz demiştik. Aynı zamanda bellek frekansı 3200 MHz. DDR4 RAM desteği var ve tabii ki desteklediği diğer RAM teknolojileri de burada yer almaktadır. Şimdi gelelim diğer parçamıza. Anakartımızda da Asus Prime kullanmışlar. A serisi var arkadaşlar. Hemen bu anakartımızı da şöyle bir yakından göstermek istediğim zaman da PS2 mouse ve klavye combo yer alıyor arkadaşlar. Dolayısıyla bu PS2, hani elinizde PS2 klavye vardır, mouse vardır. Tekrardan almanıza gerek yok ama bir tane kullanabiliyor. Diğerlerini, yani diyelim ki mouse'u PS2'de kullanıyorsunuz, klavyeye USB kullanacaksınız. Eğer USB klavyeniz yoksa arkadaşlar, yani klavye ve mouse'unuzda eğer PS2 ise birini USB olarak değiştirmeniz gerekiyor. Üzerine yeteri kadar USB var. VGA çıkışı var, kullanmayacaksınız çünkü sistemimize hazır bir ekran kartı mevcut. Üzerinde iki tane RAM soketi var ve gayet de güzel M2 destekli bir anakart olduğunu söyleyebilirim. Anakartın hani şöyle destek olarak bakıldığı zaman da gayet makul bir seviyede 4 tane 6 GB'lik SATA varmış. SATA'yı kullanmayacaksınız ama ileriki zamanda kullanacağım diyorsanız tabii ki çok yönlü gayet makul bir değerde. Fiyat olarak da 2500 lira ayrıyetten alabiliyorsunuz. Teknik değerler olarak da yine 64 GB maksimum değeri kullanıyor RAM olarak. DDR4 4600 overclock'la gelebiliyor turbo bastık yapmak isterseniz. Geldik arkadaşlar diğer parçamız ekran kartı. Ekran kartı işte oyuncunun olmazsa olması gereken bir ürün. Şimdi ürüne baktığımız zaman da Asus Dual Force 4060 demiştik. 8 GB RAM'i var. GDDR6 kullanıyor. Gayet de güzel bir ürün olduğunu söyleyebilirim arkadaşlar. Standart orta derecede bir ekran kartı, HDMI üzerine ve DisplayPort mevcut. 3 tane DisplayPort varmış. Bir tane de HDMI, toplamda 4 çıkışı aynı anda alabileceğiniz bir yapıya sahip arkadaşlar. Ekran kartımıza çift fanlı olması da bence iyi soğutma yapacağı anlamına geliyor. RAM olarak arkadaşlar Team marka kullanmışlar. T-Force olarak geçiyor. RGB'si yok, görünen o ve üzerinde de gayet de güzel, makul ve üründe tabii ki 16 GB demiştik. 2 tane 8'den meydana geliyor. İşte anakartımıza 2 tane soket vardı. İkisini de kullanıyoruz. 3200 MHz'lik Gecikme değeri 16 olarak geçiyor. Şuradaki kod üzerinden eğer daha ayrıntılı olarak resmi sayfalarına bakmak isterseniz dilerseniz o kod üzerinden bakabilirsiniz. RAM'imize gayet soğutucu olan bir şey arkadaşlar. İşimizi hayli hayli görebilecek bir seviyede. Geldik diskimize dostlar. Diskimizde de yine Team marka kullanmışlar. Burada da 512 GB'lık 2400'e 2000 MB yazma okuma hızlarına sahip arkadaşlar. Yine buradaki kod üzerinden isterseniz resmi sitelerden de ayrıntılı değerlerine bakabilirsiniz. Bakın ben burada yine sizlere elimden geldiği kadar teknik değerleri okumaya çalışıyorum. 2 milyon saat kullanım ömrüne sahipmiş dostlar ve bu ürünümüzde bilgi yani veri giriş çıkış seviyesi olarak söyleniyor. 220K'ya 200 bin, 202.2 200 bine geliyor. Değerleri gayet de yüksek bir değerdir. Okuma yazma hızlarını sizlere keza söylemiştim. Başka hangi parçamız var? Kasamız var. Son ürün olarak kasamızda da HyperZo'yu kullanmışlar dostlar. HyperZo da bence gayet makul. 3 tane fan var önde, arkada fanı yok. Üstteki öndekiler gökkuşağı seviyesinde bence çok iyi arkadaşlar. Ama arkaya egzoza bir tane fan eklettirin. Eğer bu kasa yani bu sistem alacaksanız bunu unutmayın. Üzerinde 500 wattlık bir güç kaynağı varmış ama güç kaynağı hakkında ben bir bilgi var mıdır diye şöyle bir aşağı doğru bir gitmek istiyorum. Güç kaynağı olarak sadece sadece wattı gördüm. Başka bir değeri göremedim. Yani güç kaynağında alacaksanız mutlaka bunu da alacağınız yere sorun arkadaşlar. Bu çünkü çok önemli bir şey. Yani sadece 500 watt demek de olmuyor. Ama şunu da söyleyeyim. Yani eleştirim de 500 watt çok çok düşük arkadaşlar. Minimum 650 watt yaparsanız bence daha makul olur. Bunu burada yapar mısınız? Yaparsanız alacağınız yere bunu söylemeniz yeterlidir. Ben burada işte şu marka şu wattta istiyorum da diyebilirsiniz. Bu size kalmış bir şey arkadaşlar. Kasa olarak geçtiğimiz zaman da baktığımız zaman da 3 tane önde varmış. Ha, bu arada arkada da 8'lik varmış bir tane. Arka fan diyor. Yani arkada 8'lik nasıl oraya sığacak? 8'lik dediğim minnacık bir şeydir. Onu bilemedim yani de. Ama şöyle bir baktığım zaman herhangi bir şekilde arkada önde görünmüyor arkadaşlar. Yani kasa olarak fan olarak görüldüğü zaman arka fan egzoza dahili 8 santim diyor. Küçük bir fan koymuşlar. İşimizi görmez. Yani burada zaten fotoğraflarda olmadığı için öyle bir şey söyledim. İşimizi görmez. Mutlaka arkaya bir tane daha 12'lik yani 120 milimlik fan alın arkadaşlar. Bunu eğer alacaksanız. Üstte de arkadaşlar opsiyon olarak eğer isterseniz bakın kasanın üst tarafında mesh yapıya sahip. Siz buraya isterseniz yine fan ya da likit soğutma alıp kendi işlemcinize bu şekilde soğutabileceğiniz bir sisteme sahip ki ben de böyle bir kasa kullanıyorum arkadaşlar. Yani bu markayı değil ama üstten soğutmalı ve ben buraya üstte likit soğutma taktığım için Gayet de memnunum arkadaşlar. Bunu unutmayın ve kasanın giriş çıkış olarak da ön tarafta iki tane USB, kulaklık, mikrofon jack'ı var. Reset ve güç kaynağı düğmesi görünüyor. Boyutlar vesaire de burada yer alıyor. Resmi olarak tabii ki sitelerinden ulaşabilirsiniz. Ben ama dediğim gibi buradaki Zodiac'ın, yani satılan ürünün bu sayfasının linkini aşağıya bırakacağım. Oradan bakabilirsiniz. Bu arada ürünlerde içerisindeki donanımlar anlık olarak değişebiliyor arkadaşlar. Bunu unutmayın. Siz yani üründe stok eksiği olduğu zaman veya stokta bulunmadığı zaman, örnek veriyorum RAM bulamadım ben Team'i deyip adamlar başka bir marka takabiliyorlar. Onu mutlaka alacağınız zaman tekrar ayrıntılı bir şekilde alacağınız yere, burası olur veya başka yer olur, mutlaka sorun arkadaşlar ve bu durumda da sıkıntı yaşamayın. Aynı zamanda ek olarak ben videonun başında söyledim, bir hediyeli ürün yazıyor ama ben hediyeli ürünle ilgili burada herhangi bir şey göremedim. Yani hediyesi neymiş bakalım, bir ileri doğru gidelim. Kasa tarafını gösteriyor. Biraz daha gittikten sonra başka bir yapıya sahip değil. Yani bir fotoğraf falan vesaire. Hediye nedir? Bir aşağı doğru inelim. Bir hediye mi var? Herhangi bir hediye göremedim. Mutlaka bunda bir sormanıza fayda vardır. Hediye ne? Yani bir mouse mu var yoksa mousepad mi var? Tekrardan bir iyice şöyle araştırdığım zaman gözüme takılan herhangi bir şey gelmiyor. Şu anda bir de eklemek istediğim şey var. Bunda işletim sistemi, monitör, klavye, mouse dahil değil arkadaşlar. Mutlaka ama mutlaka eğer elinize yoksa aletten almanız gerekiyor. Eğer elinize varsa da elinizdekilerini kullanabileceğiniz bir sistemdir. Standarttır zaten bu saydığım kasalar hep bu şekilde ayrı şekilde satılıyor. Arkadaşlar sizlere elimden geldiği kadar İnce Hesap'ta satılan Zodiak Silver hazır sistemi incelemeye, tanıtmaya çalıştım. Umarım güzel bir açıklayıcı video olmuştur sizler için. Eğer ki videomu beğenirseniz bir like atın, abone olun, paylaşın, yorumlarınızı mutlaka bizlerle paylaşın dostlar. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videomuza görüşmek üzere. Hoşça kalın.